Toprağı alalım. Buradan da. Buradan da. Şimdi bastıralım. Bastır. Aferin, buradan da. Tamam. Buradan da bastıralım.
Kış sebzeleri özel öğrencilerden diyebilir miyiz?
Evet. <laughs> İnşallah onlarla beraber hem ekiyoruz hem yiyoruz. En başından biz burada çocukların aslında ilgi ve yeteneklerine göre eğitim vermeye çalışıyoruz. Bazı çocuklar toprağa dokunmak istemiyorsa bile onları yine bu sera faaliyetlerine katmak için elimizden geleni yapıyoruz. Toprağa dokunmak istemiyorsa sadece işte fidelerin olduğu kabı tutması, başka bir öğretmenine götürmesi, onunla iletişime geçmesi, karşılıklı olarak onunla beraber konuşması bile bizim için çok büyük bir fayda burada.
Sürekli bir hareket halinde bu serada sürekli bir ekim oluyor galiba, değil mi?
Evet, tabii ki. Domateslerimiz vardı. Domateslerin vakti geçtikten sonra marullara başladık. Çileklerimiz var hala. Çileklerimizle ilgili ekimlerimizi çok önceden yapmıştık. Hasatlarımızı yaptık. Bunun dışında başka bir bahçemiz var. Orada da fasulyelerimiz, yine domateslerimiz, biberlerimiz vardı. Bu şekilde devam ediyoruz. Daha fazla kışlık sebzeye yöneldik. Ispanaklarımızı yapacağız inşallah. Devam ediyoruz.
Şu anda marul ekim var okulumuzda. Bundan önce domates hasadı yaptık. Domateslerin sezonu bittiği için marullara geçtik. Domates hasadını yaptık. Şu anda domates sezonunu kapattığımız için sırada marul hasatı var. Marul için de öğrencilerimizle beraber dikime başladık.
Hocam nasıl geçiyor peki? Dersler keyifli mi?
Derslerimiz çok keyifli, çok güzel geçiyor. Sınıf ortamından çıktık artık daha rahat, daha doğayla uygun, doğayla iç içe ortamlarda çalışıyoruz derslerimizi. Bundan dolayı bütünleşik eğitimle beraber çok kaliteli, çok güzel bir eğitim sezonu geçiriyoruz çok şükür. Pandeminin etkilerini ortadan kaldırdık diyebiliriz. Eğitim dediğimiz sınıfta olmamalı. Sadece sınıfa tabi görmemeliyiz eğitimi. Biz sıra dışı bir eğitim seçtik. Öğrencilerimizin daha çok sera gibi, hayvan bakım alanı gibi doğal yaşam alanlarında eğitimlerini görmesini, çalışmalar yapmasını sağlamaya çalışıyoruz. Çünkü otizm dediğimiz sosyal iletişimsel bozukluk, biz bu iletişim ve sosyal yönünü kuvvetlendirmek adına bu atölyeleri yaygın olarak kullanıyoruz. Öğrencilerimiz belli programlar dahilinde özellikle de isteyerek buraya gelip de çalışmaya çalışıyorlar. Öğretmenlerimiz eşliğinde, öğretmenlerimiz nezaretinde sürekli bir etkinlik sürecindeler. Bu çileklerin dikimi, marulların dikimi, hasatların toplanması vesaire bütün süreci öğrencilerimize yönetiyoruz şu an. Velileriyle beraber kendileri yemeklerini, salatalarını hazırlayıp yiyorlar afiyetle.
Kış sebze meyvesi özel öğrencilerden diyebilir miyiz yani?
İnşallah. Bu sene bizden o sebzeler.
Gel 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 çabuk çabuk. Şöyle yayılın da şey olsun, bekliyormuş gibi. Hayvanları yemek. Sistem kendi kendine oluyor.
Hocam fide kalmamış. Ellerinize sağlık. Burada bir tane çilek var. Evet.
Koparayım mı?
Evet, kopar onu. Kopar. Aferin sana. Evet, bunu da buradan ayıklayabilirsin. Buradan tut, çek. Evet, güzel.
Şöyle avucuna koyup göster Özel.
Bak.
Bak çilek.
Söyle Özer.
Çilek. Çilek. Onu ben ektim. Çilek. Çilek.
Tamam, çok güzel söyledin.
Atayım mı yaprağını?
Evet, atabilirsin. Bakalım. Kopar. Evet. Yiyebilirsin istersen.
Yok yok.
Tamam.
Çilek.
Hocam orası güneş alıyor ya, daha iyi olur.
Yapıyoruz o zaman.
Bye bye.
Bye bye.